Evet arkadaşlar, burada mavi boyalar var ve gösteri var. Hatırladığınız gibi Chapter 1 hatırlıyorsunuzdur. Chapter 1'i. Chapter 1'deki görüntü. Chapter 1'deki o sahne.
Evet, final görüntüsü.
Evet. O sahneler, mavi boyalar, mavinin kaleleri.
Hatta dökülmüş yerdeki bu.
Evet. Ve şurada not var. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Dede gizemi.
Evet, şimdi burada bir dedemiz var.
Dede ile ilgili her şey olabilir. Mesela arkadaşlar, ben ilk şöyle dede o kırmızının yerine gelmiş olabilir. Çünkü o kırmızı insan gözleri oynamıyor.
Ve dede aslında şu ilk oyundaki Tenettin adlı bir tane karakter vardı. Yüz tipleri aynı, gözlükleri aynı.
O da olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar ve bu da bir gizemlerimizden biri.
Ve belki dede aslında Rainbow Friends'in bütün sırlarını bilen bir çalışan da olabilir.
Ve kurucusu bile olabilir. O kırmızı ise dede kurucu da Rainbow Friends'te her şeyini bilen bir şey de olabilir.
Evet arkadaşlar, büyük bir gizem.
2, 3. Evet
Arkadaşlar, burada mavinin atılmış bir peluşu var. Ve derken mavi geldi. Arkadaşlar, Burada 7 tane göz var ve bu chapter 3'te 7 canavar olacağı anlamına gelebilir.
Gözler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, şuradan Duş çalışmıyor.
Tabloda.
Tamirciyi ara ve garajın kodunu değiştir. Şurada bir Rainbow Friends, şurada bir hayalet, şurada da silinmiş bir yazı ve şurada dolar işareti var.
Evet şurada yine aynı şey.
Ve arkadaşlar Evet, bakın burada Chapter 3'te ışık şovu olacak ve bir şey ertelenmiş, inceleme ertelenmiş yazıyor arkadaşlar.
Ve arkadaşlar saat tam 8.30.
Arkadaşlar, oyundaki bir bug.
Evet arkadaşlar.
Öldüğünde boş bir odaya ışınlanıyorsun arkadaşlar.
Evet, hayır arkadaşlar, öldüğünde ışınlanmıyorsun. Ben de bu normalde reset çektiğinde geliyor. Ben de böyle geldi. Arkadaşlar bakın, burası şey olduğu belli oluyor.
Bura arkadaşlar galiba haritanın altındaki bir bölge.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pembenin şatosu.
Pembenin Buradan anlaşılıyor.
Evet arkadaşlar, pembenin Hikayede zıplamayı sevdiğine dair bir şey, yani bir kanıt bulabiliriz.
Pembe, mavi.
Ayrıca şu dönme dolapta arkadaşlar bakın. Pembe renk var arkadaşlar. Dönme dolaba gidebilir misin YouTube kanalı?
Dönme dolabı tabii. Evet arkadaşlar, kutumda mükemmel. Neyse.
Arkadaşlar bakın. Şimdi yukarı doğru. Hayır, girme girme. Ha bakın arkadaşlar, pembe, pembe.
Pembe, yeşil, kırmızı.
Yeşil, turuncu, sarı, yeşil.
Bunların hepsi gelmesi düşünülüyor.
Ve Zaten sadece pembe yok. Ancak ilk bölümdeki siyah yer de var. Yani siyah da Chapter 3'te gelebiliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar, bu takvimde birinin Field diye birinin RIP, yani huzur içinde yatsın yazısı var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet. Herkes buraya girince ölünüyor sanıyor ama buraya eğilip girdiğinizde bakın nerede o canavar? Gel, nerede, ne oldu? Gel Morel. He he he. Bakın arkadaşlar geliyor. Eğildik ve yakalayamıyor bizi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bak geliyor. Eğildiğimiz için yakalayamıyor bizi.
Böyle bir gizem var. Acaba morun zayıflığı eğilenleri yakalayamamak mı?
Evet, olabilir arkadaşlar.
Ve bizi kovalıyor ama yakalayamıyor arkadaşlar.
Evet. Bakın arkadaşlar ben geldiğim yere geri gideyim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu evet pembenin geleceğinin gizemi.
Sonraki bölümde pembenin geleceğinin gizemi.
Bu gökkuşağında pembe, buradaki şekerleme gibi olan şeylerde pembe.
Ve sarı var arkadaşlar. Sarı, mavi, yeşil hepsi var. Bir tek pembe renk var. Pembe olanı yok.
Ve arkadaşlar renk gerçekte gökkuşağında pembe renk yoktur.
Evet.
Arkadaşlar evet burası,
Bura pembe chapter 3'te gelecek. Pembe gelebilir. Bizim o gittiğimiz yerde belli. Onun işlettiği mekan burası arkadaşlar.
evet burada arkadaşlar ben araştırma yaptım. Bura Chapter 3'te gelecek olan pembenin alışveriş merkezi gibi olan yeri.
Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi bakın kamerada
Bakın chapter 3'te bakın yuvarlak var, üstünde bir çarpı var ve I got yazıyor.
ve kamerada bir şey yazıyor.
I got read of read letter yazıyor.
I got rid of.
Sonralı bir şeyler yazıyor. Araştırabilirsiniz ve arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada bayağı bir tuvalet kağıdı var.
Evet arkadaşlar. 1, 2.
Evet arkadaşlar şimdi evet gökkuşağı arkadaşlarında
Gökkuşağı arkadaşlarında gördüğünüz gibi buraya genelde hep girdiğinizde bir el sizi yakalıyor ve şey oluyor. Bakın eğildiğinizde el sizi yakalayamıyor. Bu da büyük bir gizemdir ve bu her seferinde burada bir şey oluyor mesela. Top da vardır mesela burada.
evet o mavi de burada yakalayamıyor.
Mavi de yakalayamıyor.
Evet arkadaşlar oyun gizemleri kutuda yakalar.
Evet arkadaşlar. Evet, kutuda yakalıyor.
Evet bakın gördüğünüz az önce gülüyordu ama gülmüyor. Bakın arkadaşlar oyun gizemleri gerçekten çok büyük bir şey ve
Evet arkadaşlar.
arkadaşlar şimdi sizin için tekrar oyun gizemini şey yapacağız.
Ve sarının yerini size ilk sarı yakaladığındaki ilk bölümdeki gibi size göstereceğiz orayı.
Evet arkadaşlar eğer bu serinin oyun gizemleri serisinin devam etmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Abone olup like atın.
İsterseniz de yorum yazın. Yorum yağsın.
Evet arkadaşlar, mavi o sise girdiğinde bilmeyen çok vardır. Tamam.
Evet bu mavi bizi yakalayamıyor size.
Evet arkadaşlar, oyun gizemleri 1. Evet, gel girelim YouTube kralı.
Evet. Evet arkadaşlar.
Biz yeni gizemlerle sizi bilgilendireceğiz. Hadi görüşürüz. Ahmet Eymen'le beraberim şu an. Haritanın dışına çıktık. Sarı beni yakaladı. Sonra zıpladığımda zipline'dan sektim ve buraya gittim ve gördüğünüz gibi Chapter 3'ün haritası çıkmadan biliyoruz.
Biraz daha gidelim.
Evet, şimdi şurada bakın mavi, evet mavi var, sarı var ve yeşil.
Canavar var mı?
Çok garip bir birleşim var. Ve ben bunu YouTube'da gördüğümde bir tane robot var. O robot Chapter 3'ün bir robotu. Şuradaki beyaz oda içinde pembenin olduğu bir şey var. Evet şurada.
Bak şu iç içe geçmişlerin bir önünden gir gör.
Evet arkadaşlar, hemen gösteriyoruz.
Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, üçlü birleşim ama şöyle.
Bir daha göstereyim ha. Bakın arkadaşlar.
Bakın şimdi ama asıl sıkıntı, bakın ama bakın bak şurada bir şey görüyorsunuz. Bakın bu ne biliyor musunuz? Bu mavi değil arkadaşlar. Bu aslında robot.
Mavinin robotu. Eymen yanına gitme de ölmeyelim.
Merak etme. Bakın burada da bir şey var. Bakın burada bir işaret var. Buraya girmemizi göster. Bakın şurada bir şeyler var fark ettiyseniz oraya da gidelim. Bakın durun hemen göstereyim. Bakın mavinin robotu.
Mavinin robotunun yanına bir git.
Bakın bu odanın içinde baktım arkadaşlar. Hemen dur şöyle git. Şöyle göremedim ama evet bu odanın içinde ben görmüştüm. Evet bakın mavinin robotu, hemen eğileyim. Bakın görüyorsun. Bakın bir de şurada bir yanardağ odası var ve bu tünelle gittiğimiz.
O trenle gittiğimiz yer işte. Chapter 2'yi bitirdiğinizde oradan geçiyorsunuz. Bitirenler bilir.
Evet bitirenler bilir. Bakın burada şuraya da hemen gidelim. Bakın şurada bakın mor var şurada. Bakın ama önce ben size mavi, bakın dur şu gidemem çünkü şurada boşluk var.
Bir gitsene yanına.
Bu boşluktan geçemiyorum. Geçmeyi deneyebilirim ama ölürüm.
Ölmeyelim.
Tamam. Bakın arkadaşlar bakın şurada bir bölüm var ve bu bölüm Chapter 2'de yok. Bu bölüme söylendiğine göre içeride mavi var ve oyunda tek miyim ben? Yok değilim. Tamam. Ve arkadaşlar şimdi şu morun yanına gidelim hemen. Evet arkadaşlar morun yanına gidelim ve ben bunu Mehmet, ben bunu YouTube kanalına söylediğimde bana inanmamıştı ama şimdi kendi gözleriyle görüyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Şimdi bakın şuraya da gideceğiz arkadaşlar.
Orada ne var? O çubukta.
Bilmiyorum. Hemen bakın bu çubuk değil arkadaşlar. Bu mor aslında.
Canavar mı?
Yani canavar olan mor bu.
He, mor elli.
Model. Evet. Bakın arkadaşlar bu şu an mor.
Bir kapansana. Yani kapanma. Eğil.
O bizi yakalayamaz bu. İmkansız. Çünkü bu bir prototip. Hemen bakın arkadaşlar. Hatta YouTube kanalı istedi. Bakın eğiliyorum. Hatta bakın morun içinden geçiyorum. Asıl olay o evet. O morun görüntüsü var burada. Chapter 3. Chapter 3'te mor gülüyor arkadaşlar.
Eymen biraz da solda bir yer var.
Evet buraya da gidelim. Aa, bitti oyun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu biz YouTube kanallarına yayınlıyoruz.